Merhaba çocuklar, bugün sizler için değerlendirme soruları hazırladım. Hazırsanız hemen başlayalım. Sorularımızı çözmeden önce birkaç açıklama yapayım size. Defterleriniz ve kalemleriniz yanınızda bulunsun. Soruların cevaplarını defterlerinizin üzerinde çözersiniz ve cevaplarınızı ben söylemeden önce not edip daha sonra yorumlar kısmına da kaç doğru kaç yanlış varsa yazarsınız. Ben de sizler için bir değerlendirmede bulunurum. Hazırsanız şimdi başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki yukarıdaki kırmızı renkli rakamların basamak adları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Basamak adlarını soruyor bize çocuklar. 3 tane sayımız var. 34.759, 89.034 ve 375.691. Basamak adlarını birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı. Demek ki birinci sayımız on binler basamağı olacak. Bakıyorum seçeneklere. A, B ve C seçeneklerin üçü de on binler basamağıyla başlıyor. Devam ediyorum. Birler, onlar. Evet, ikinci basamağımızda onlar basamağı. Bakıyorum ondan sonra onlar basamağı nerede var? Burada da onlar basamağı var. Burada da yüzler basamağı var. O zaman bu A seçeneğini eledik. Geriye ya B ya C kaldı. Üçüncüye bakıyoruz çocuklar. 1, birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Demek ki üçüncü sayımızdaki 3 rakamı yüz binler basamağında yer alıyormuş. Doğru cevabımız C seçeneği. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Aşağıdaki sayı ve okunuşlarının eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız. A seçeneğinden başlayalım. 34.505. Okuyorum. 34.550. Evet, dikkat ettiniz mi? Okunuşta bir hata oluştu. Doğru cevap A seçeneği. Diğer iki seçeneğe de bakıyorum hemen. 100.200, 100.200 doğru yazılmış. 50.870, 50.870. Demek ki doğru cevabımız A seçeneği. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Yukarıdaki yıldızlar sayının küçük ve büyük yüzlüklerini ifade etmektedir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur? Burada bir sayımız var çocuklar. 3485. Sarı yıldız büyük yüzlüğü, mavi yıldız küçük yüzlüğü ifade ediyor. Bize de burada A seçeneği, B ve C seçeneklerinden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi 3485 sayısının büyük yüzlüğü ne yapar çocuklar? 3000, evet, 500 yapar, doğru mu? Doğru. Peki küçük yüzlüğe bakalım. 3000 kaç yapar? 400 yapar. 3400. Yani mavi yıldız 3400, sarı yıldız 3500. Hangi seçenekte doğru? C seçeneğinde doğru. Devam ediyoruz.
Ali 300'den başlayıp biner biner sayarsa 6. saymada hangi sayıyı söyler? Bu tür sorularda çocuklar 300'den başlayıp dediği zaman 300'ü birinci sayı kabul edeceğiz. Yani 300 birinci sayımız. Bize kaçı soruyor? 6. saymayı soruyor. Kaçar kaçar? Biner biner. Sayalım. Birincide 300'dü. İkincide biner biner olduğuna göre 1300. Üçüncüde 2300. Dördüncüde 3300. Beşincide 4300 ve altıncıda bizden istenen bu. Nedir çocuklar? 5300. Doğru cevap B seçeneği. Devam edelim. Bir bilgi var, onu okuyalım önce. Bir çoban koyunlarının tamamını 21.450 liraya satmış. Soruda diyor ki yukarıda söylenen sayının birler bölüğünde hangi rakamlar vardır? Evet, sayılarımız birler ve binler bölüğü olmak üzere iki bölükten oluşuyordu. Doğru mu çocuklar? Birler bölüğü, birler, onlar ve yüzler basamağından, binler bölüğü de binlikler, on binlikler ve yüz binliklerin olduğu binler, on binler ve yüz binler basamağından oluşuyordu. Burada binlikler olduğu için buraya binler bölüğü diyoruz. Burada da birlikler olduğu için buraya da birler bölüğü diyoruz. Peki buna göre, bu bilgiye göre acaba doğru cevabımız hangisi olur? Bakalım. Birler, onlar ve yüzler. Yani 0, 4, 5 ve 4. 4, 5, 0 rakamları birler bölüğünde yer alır çocuklar. Bakalım hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. 4, 5, 0. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği. Devam ediyoruz. Yukarıdaki sayıda kırmızı renkle yazılmış rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Evet, basamak değeri neydi? Bir sayıda yer alan rakamların kaç tane birlik, onluk, yüzlük, binlikten oluştuğunu ifade ederdi basamak değeri. Bakıyoruz burada şu işaretlediğim sayılar, rakamlar birler, onlar. Onlar basamağında 9 onluk, yüzler, binler. Binler basamağında da 2 binlik. 9 onluk ne yapar çocuklar? 90 yapar. 2 binlik ne yapar? 2000 yapar. Sayımızı toplarsak rakamlarını 2090. 2090 cevabı hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Devam ediyoruz. Evet, yukarıda çözümlemesi verilmiş sayı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sayıların çözümlenmesi demek çocuklar kaç birlik, kaç onluk, kaç yüzlükten oluşuyorsa tek tek arasına artı işareti koyarak yazmaya biz çözümleme diyorduk. Bu şekilde yukarıda görüyorsunuz. Şimdi bakıyorum 5 10 binlik, 3 yüzlük ve 8 birlik. Acaba bu sayı kaçtır? 5 10 binlik ne yapar? Söylerseniz 50 bin yapar, doğru mu? 5 10 binlik. 10, 20, 30, 40, 50 bin. 50 bin yapar 5 10 binlik.
Geldik 3 yüzlük. 3 tane yüzlük. 100, 200, 300. Ne yaptı? 300. 8 birlikte zaten 8 yapar. Şimdi bu sayı kaç olur? 50.308. 50.308. Hangi seçenekte yazılmış? Dikkat edin. Doğru cevap C seçeneği. Devam ediyoruz. Yukarıda bir çocuklar sayılar sıralama şeklinde verilmiş. Ancak bir boşluk bırakılmış ve soruda bize diyor ki yukarıdaki boşluğa gelebilecek en küçük sayı kaçtır? Bakıyorum burada 459 küçüktür şuradaki sayı. Buradaki sayıdan 459 küçük olacak. Bu boşluğa acaba kaç gelebilir? Ve o boşluğa gelebilecek en küçük sayıyı yazacağız çocuklar. Peki 459'dan büyük olacak ama en küçük sayı kaç olur? 460 olur. Doğru mu çocuklar? Neden? Çünkü 460 459'dan büyüktür. Ancak buraya gelebilecek en küçük sayıdır. Şimdi 100'ü burada verilmiş. Biz 460'tan çocuklar 100'ü çıkarırsak ne yapar? Geriye evet 360 kalır. Yani buraya 360 gelmeli. Cevabımız A seçeneği olur. Devam ediyoruz. Yukarıdaki sayılar büyükten küçüğe sıralanırsa en başta ve en sonda hangi sayılar yer alır? Sayıları çocuklar sıralama yaparken biz ne demiştik? Öncelikle basamak sayılarına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 basamaklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı. 1, 2, 3, 4 basamaklı. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı. Şimdi basamak sayısı en büyük olan sayı diğerlerinden büyüktür. Burada basamak sayısı en büyük olan sayı kaç? Burada gördünüz değil mi? Demek ki 100.100 en büyük sayı çocuklar. O zaman en büyükten küçüğe dediğine göre en başta ne gelecek? Bu sayı. Zaten cevaplarımızda da bir tek yerde var. C seçeneğinde var. En küçük sayıya bakıyoruz. Bunun da zaten 4 basamaklı olması onun en küçük sayı olduğunu gösterirdi sıralamada. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Eğer basamak sayıları birbirine eşit olsaydı ne yapacaktık bu sefer? Mesela 60.200 ile 65.000'i sıralayacak olsaydık en büyük basamaktaki rakamları karşılaştıracaktık değil mi? Burada 6 var, burada da 6 var. Eşit. Daha sonra bir sonraki basamağa geçecektik. Orada 0, burada 5 var. Büyük sayı diye bunu söyleyecektik. Devam edelim.
Yukarıdaki kurala uygun örüntü aşağıdakilerden hangisidir? Burada kuralı verilmiş örüntüyü bulacağız çocuklar. Kural neymiş bakalım. Sayılar çarpı 2 ile eksi 5 şeklinde sıralanmıştır. Yani iki katını artırmış ve 5 sayısı azaltmış. Baktığımız zaman 10 20'ye çıkmış, 2 katı doğru. 20 25'e çıkmış, artmış, azalmamış. O zaman bunu hemen eliyoruz. Bu olamaz. 8 16'ya çıkmış, çarpı 2 mi? Doğru. 16 11'e gerilemiş, eksi 5 doğru. 11 yine 2 katı 22, 5 azalmış 17. Bu doğru cevabı bulduk burada B seçeneği. C'ye de bakalım. 50 100'e çıkmış, çarpı 2 çocuklar. 190'a inmiş, eksi 10. Bu da olamayacağı üzere doğru cevabımız B seçeneği. Devam edelim. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi azalan örüntüye örnektir? Örüntülerimizi iki çeşit demiştik. Artan ve azalan örüntü. Azalan örüntü, örüntüdeki sayılar sadece azalacak çocuklar. Ona göre cevabımızı bulalım. 12 10 olmuş, 10 15 olmuş. 12 azalmış ama 10 tekrardan arttığı için bunu kabul edemiyoruz. 50, 60, 70, 80, 90. Sürekli artıyor bu artan örüntü, bu da olmaz. 45, 40, 30, 25, 15. Sürekli azalmış, dikkat edin. Doğru cevabımız C seçeneği. Geldik 12. sorumuza. Yukarıdaki ifadelerden doğru yanlış sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir? 3 tane ifade var burada çocuklar. 1, 2, 3 ifade. Bunları doğru yanlış diye sıralayacağız ve A, B, C seçeneklerinden hangisi ise işaretleyeceğiz. Birinci ifademize bakıyoruz. Toplama işlemine onlar basamağından başlanır. Toplama işlemine birler basamağından başlanır. Yanlış. Toplama işleminde sonuca toplam denir. Sonuca toplam diyoruz. Evet, bu doğru. Toplanan sayıların rakamları toplamı 9'u geçerse o işlem eldesiz toplama işlemi olur. Hayır, bu da yanlış. Ne olur? Eldeli toplama işlemi olur. O zaman yanlış, doğru, yanlış. Bakıyoruz, yanlış, doğru, yanlış. B seçeneğinde var. Doğru cevap B seçeneği diyoruz. Geldik son sorumuza. Evet çocuklar, bu da diyor ki aşağıdaki işlemlerden hangisi eldeli toplama işlemine örnektir? Eldeli toplama işlemi neydi? Toplanan sayıların, yani ister 2 tane olsun ister 3 tane olsun fark etmez. Toplanan sayıların rakamlarından herhangi birisinin toplamı 9'u geçerse, yani 10 ve 10'dan büyük olursa o işlem eldeli toplama işlemi olurdu.
Bakıyoruz şimdi A seçeneğinden başlayalım. 0, 9 daha 0, 9 daha 9, 5, 1 daha 6, 0, 8 daha 8, 1, 0 daha 1, 2, 7 daha 9. Bu olmadı çocuklar. B seçeneğine bakıyorum. 0, 5, 4, 9 yapar. 5, 2, 2 daha, bu da 9 yapar. 9, 0 daha 9 yaptı. 5, 1 daha 6, 3 daha 9, 4, 5 daha 9. Bu da olmadı. C seçeneğine bakıyoruz. 5, 5 daha 10. Evet, 10 yaptı çocuklar. 10'un sıfırı elde var 1. Dolayısıyla bu işlem eldeli oldu. 0, 9 daha 10, 1 elde yine 10 yaptı. 0, 9 daha 9, 1 de elde 10, yine elde var 1. 0, 2 daha 2, 1 de elde 3, 5 de aşağı. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Böylelikle çocuklar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.